Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey oynamayacağız. Size bir şey tanıtmak istedim arkadaşlar. Videomda da söylemiştim. Counter videosunu arkadaşlar. Şimdi e, bir saat önce e, bir saat sonra, tamam mı? Ş- Video çekeceğim. Nasıl bir video biliyorsun? Arena of Valor yeni bir yeni bir oyun çıktı. Bil e, bilenler bilenler çoktan çıktı. Bilenler bilirdir. Bilmeyenlere tavsiye ederim. Çok güzel bu oyun. E, ben şimdi biraz e, bir saat bir saat sonra oynayacağım. İsmimi de eklemeyi unu- unutmayın. Tamam, ismimi eklemeyi unutmayın. İsmim e, ismim ne olsun? İsmim e, e, Kral olsun. E, kralı eklemeyi unutmayın. Hepinize bay bay. Kral Nebi e, arkadaşlıkta eklemeyi unutmayın, tamam mı? Kral Nebi unutmayın. Bay bay. Hepinize gö- e, görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.